Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne videosu çekiyorum? Belki çok tahmin edebilirsiniz maalesef ki. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, e, kamera arkası vlog çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben dizide oynuyorum. Yani dizide başrolüm arkadaşlar. Yani ana karakterim demek istedim. E, o yüzden de arkadaşlar size birazcık ev gezdirip e, burada yine çekim olacak. Çekim sıra bende olacak. Yani burada birkaç arkadaşım da gelip işte dizimizin ikinci bölümün, e, bu arada ikinci bölüme çok az kaldı gelmesine. Yayında olacak arkadaşlar üç ya da iki gün sonra. O zaman arkadaşlar size birazcık evi gezdireyim. Çünkü evi arkadaşlar birazcık yenilediler. E, ikinci bölüme geçtiğimiz için. O zaman arkadaşlar çok uzatmadan geçelim evimize. Size birazcık ev turu yapacağım. E, bura bu şekilde arkadaşlar. Burayı böyle yaptılar. E, bence güzel oldu. Hani e, bence iyi oldu işte, iyi yani. E, burada yemek koydular arkadaşlar. E, ne? E, arkadaşlar burada arada sıra bazen buradan da yiyorum yani. Neyse, e, oturma odamız bu şekilde. E, böyle tatlı oldu. Tatlı bir şey yaptılar. Bence gayet iyi arkadaşlar. Sonra burada benim odam. E, sonunda bir arkadaşlar odaya dönüştü gerçekten de. Öyle bu şekildeydi. E, ev turum bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi birazdan e, on yirmi dakikaya buraya gelecekler. Dizimiz şimdi birazdan çekilecek arkadaşlar. E, ben o zaman geldikleri anda size açacağım. E, arkadaşlar şimdi geldiler. Hmm, e, hadi çıkalım bakalım. Ben geldim. Hoş geldin ya. Hoş geldin Ecem. E, şuraya geçeceğiz şimdi kızım, zaten diziye başlayacağız. Tamam, e, ben kamerayı hocam kime vereyim? E, sen kamerayı vlog çekiyorsun, sen e, Esma'ya ver. Esma canım kankam, al bakalım. Ver kanka. Şöyle arkadaşlar selam bu arada, ben de Esma. Evet arkadaşlar. Hocam şimdi ne yapıyoruz? Kızım e, şimdi en son seni kaçırmıştı. E, e, o yüzden e, sen tekrar e, tekrar sen kurtuluyorsun. Ama o bölümü zaten çekmeyeceğiz. O bölüm daha diziyi çekmediğimiz için, daha atmadığım, atmadığımız için. Ee, şimdi sen kaçırılmıştın, kurtuluyor, kurtuluyorsun. Sonra eve gidiyorsunuz. E, güzelce bir şekilde konuşuyorsunuz. E, tamam hocam, bir dakika. Kamerayı ben tutayım arkadaşlar. Şöyle oturalım. Evet. Bir dakika şöyle. Bir, üç, iki, bir. Ya sen benden ne istiyorsun? Ya ben sadece onu soruyorum ya. Sen benden ne istiyorsun? Ne ne? Ya bak.
Bak. Tamam ama ben sana neden sakin davranıyorum ki? Kestik. Kızım neden konuşamıyorsun ya? Doğru düzgün bir konuşamadın gitti valla. Hocam ne yapayım? Tamam tekrardan alalım. Hocam bu arada ben ne diyeceğim yani bilmiyorum ki. Kızım bir şeyler uydur işte ya. Uyduramıyor musunuz? Aa cidden yani. Zaten yarısını ezberlediniz çocuklar. Hadi hadi yapalım şu işi bence bir an. Yani hocam benim de birazcık gülesim geliyor ama bence birazcık zor olacak. Hadi çocuklar yapabilirsiniz. Gel otur kanka gel. Tamam. Ee, bir. Biraz birazcık yaklaş. Bir, iki, üç. Ya sen benden ne istiyorsun ya? Ben bıktım tamam mı? Beni sürekli korkutup hiç peşimi bırakmadın ve kaç günden belli hiç peşimi bırakmıyorsun. Ya sus be. Bir de gelmiş bana buraya terbiye veriyor sanki. Bak, seni getirdim diye bir şımarma. Sadece sana küçük bir iyiliğim dokundu. Ama bunu bil ki ben bir iyi, iyi insan değilim. Sadece küçük bir iyiliğim dokundu sana. Ben bir daha insanların peşini bırakmam. Sen, siz neden anlamıyorsunuz ya? Kestik. Ee, şey Ecem sen birazcık daha e, üzgün olabilirsin. Hani daha iyi olabilirsin. Ee, tamam. Ay çok komik ya. Ee, arkadaşlar bu şekilde bence gayet iyi oluyor. Evet evet. Ee, şey sıra bende. Hocam benim şeyimin bitti mi? Ee, evet sen de on dakika sonra tekrar olacak. Şimdi ben hocam alayım. Ben de hocam odaya geçiyorum arkadaşlarla birlikte. Tamam kızım şimdi sıra sizde. Arkadaşlar evet ben çok yoruldum. Ben şu an çok yoruldum arkadaşlar. Ee, on dakika ya da yirmi dakika sonra tekrardan e, ben yine bölümüme katılacağım. Ee, arkadaşlar ben size oraları birazcık keseceğim. Yani ben oraları göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten çok uzun sürdüğü için daha bölümlerim çok var. Ee, daha altı tane falan daha var arkadaşlar. Ee, o yüzden arkadaşlar e, ben size e, bu videoda burada kapatıyorum. E, akşam falan olunca e, bir yer, e, bir falan birazcık konuşuruz arkadaşlar. E, ondan sonra biz ben size arkadaşlar kamerayı açayım, yani yoruldum bayağı. Hışım falan çıksın sonra ben size açayım arkadaşlar. O zaman öpüyorum.
Arkadaşlar evet, saat şu an altı buçuk. Ee, bayağı geç oldu. Hani gerçekten de bayağı geç oldu. Ee, arkadaşlar e, şey ben ben dizilerimde falan yaptım. Ee, şimdi işte benim bizim hocalarımız arkadaşlar şu an CapCut'tan e, ayarlıyor arkadaşlar. Yani işte program falan ayarlıyorlar şu an. E, size de arkadaşlar yakında bu arada dizimiz gelecek. Zaten kanalıma atıyorum arkadaşlar yani. E, bu arada e, sinemalarda da çıkmadı hala. Yani zaten sinemalarda çıktı, çok oldu sinemalarda çıkması. E, ama arkadaşlar tabii ki de hala videom bitmedi yani. Neden bitireyim ki hemen? Tabii ki sizinle günler falan geçeceğim. Arkadaşlar bu arada yarınki günümü de geçireceğim. Yani iki günlük bir vlog olacak. İki günlük bir e, böyle daha iki gün sonra iki, iki gün arkadaşlar çekim oluyor genellikle. Bazen bir gün hızlı başladığımız zaman. E, bugün bir buçukta başladık gerçekten de. O yüzden e, olsun işte. E, arkadaşlar o zaman e, çok yoruldum. Ben yatmak istiyorum. Zaten saat altı buçuk. Genelde arkadaşlar ben böyle sekiz gibi falan yatıyorum. Gerçekten zaten çok yoruluyorum. Şimdi üstümü değiştireyim. Gerçekten de çok yoruldum. Yani aşırı çok yoruldum. Bunu giyineyim. Arkadaşlar zaten bu geceliğim. Ee, arkadaşlar o zaman ben size iyi geceler diliyorum. Ee, uyumayanlara da iyi günler. Yani iyi sabahlar dilemek istiyorum. Ee, arkadaşlar o zaman yarın olunca e, size tabii ki de açacağım. O zaman hepinizi öpüyorum. Yarın açacağım. Ha, hmm. Ay sabah olmuş ya. Ne ara? Aa, kamerayı açmam lazım değil mi? Hemen kamerayı açayım bari. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar evet e, ikinci vlogumuza hoş geldiniz arkadaşlar. E, ikinci e, yerimden devam ediyoruz yani. Bu arada merhaba tekrardan da. E, ay pardon bu arada. Pardon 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 pardon. Neyse. Ee, arkadaşlar evet tekrardan dünkü, e, dünkü yorgunluktan sonra tekrardan açıyoruz arkadaşlar. Bugün de çekimimiz var. Ama bugün arkadaşlar başka yerde. Bu arada size minik minik de çekiyorum yani. Bölümleri minik minik çekiyorum size. Yani birazcık böyle farklı videolarda paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, yine bugün de çekimimiz var. Bugün yine aynısı gibi yaparım. Ee, ondan sonra vlogu da kapatırım işte. Yine bugün e, dünkü gibi aynısını yaparım. Aynı vlog gibi yaparım. E, bugünkü gibi de öyle bir vlog olacak. Sonra işte atarım arkadaşlar videoda. Ee, arkadaşlar e, dediğim gibi bu arada ben e, gerçekten de gecelik giyiyorum yani tabii ki de yatıyorum. Ama bu benim gerçek evim değil, sadece benim evim arkadaşlar uzak olduğu için ben burada yatıyorum maalesef ki. E, arkadaşlar e, o zaman ben bir üstümü değiştirelim sizlerle birlikte.
Bugün ne giyelim? Bu arada arkadaşlar biz istediğimiz kıyafeti giyiyoruz. E tabii ki de makyaj falan e, sette yapılıyor. Ben bugün sete gideceğim. Aslında ben arkadaşlar hazırlandım. Bu şey e, bu sete geldim işte, bu eve geldim. Bugün ne giyelim? Evet. Aynen böyle bir şık olalım. Böyle bir tatlı bir şeylik olalım. Bu arada arkadaşlar Esma çok tatlı bir kız. Ona da buradan öpücükler yolluyorum. Aşkım bebeğim, seni çok seviyorum buradan. Canım bebeğim, göz bebeğim. Onunla o maalesef arkadaşlar bugün sette olamayacak. Çünkü o arkadaşlar bu aralar maalesef çok gözüktüğü için. O bir de arkadaşlar birazcık hastalandı maalesef ki. Esma'ya balım e, çok geçmiş olsun. Arkadaşlar siz de Esma'ya buradan geçmiş olsun dileyin. Çok geçmiş olsun tekrardan. O zaman arkadaşlar tekrardan da e, videomuza dönelim. E, aslında arkadaşlar bugün benim çok az bir klibim var. Klip e, yani çok az çekimim var. Ben e, çok az gözükeceğim. Dün bayağı gözüktüm zaten. Bugün e, dört kere falan gözükürüm diye büyük ihtimal umuyorum. E, arkadaşlar o zaman tekrardan gelsinler. Ben size kamerayı açayım. Çocuklar evet e, hastalıkta sağlıkta tekrardan da beraberiz. E, o zaman e, tekrardan da bir çekime e, yapalım. <laughs> Hocam şey ben şimdi çekimim olmayacak değil mi? E, sen kamerayı şeyi ver. Ben tutayım. E, tamam. E, şimdi hocam nasıl oynayacağız? E, çocuğum ben size dün anlatmıştım. Onun gibi oynayacaksınız. Şey hadi kayıt başladı. Şey hani e, sen bana sihirli olduğunu söylemiştin, hatırlıyor musun? E, evet. De ne alaka? Hani beni neden evine çağırdın? Seninle konuşmam gereken şeyler var. Yani o yüzden. İyi peki ne konuşmak istiyorsun? Hocam ben şey e, ara vereyim mi iki dakika? Tabii ara şey geldi. Bunun kamera. Ben hemen iki dakika konuşup geliyorum. Arkadaşlar bir dakika. Ee, arkadaşlar e, ben e, tekrardan yine aynısını yapıyorum. Şimdi benim arkadaşlar çekimlerim yine olsun. E, ben size arkadaşlar yine akşam kapatayım. E, arkadaşlar direkt burada kapatayım arkadaşlar. E, arkadaşlar öncelikle hepinizi buradan çok öpüyorum. E, yüz elli dört abone olduğumuz için de teşekkür ederim arkadaşlar. E, bu sayede hepimiz de büyüdük inşallah. E, ya... Yani inşallah arkadaşlar e, her şey planlı şekilde yine çekim var arkadaşlar maalesef ki. üç günlük bir çekim olmuştu. E, arkadaşlar iki günlük vloguma da e, hepiniz geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. E, birazcık güzel olmuyor olmuş olabilir. E, güzel olmuyor olmuş olabilir. Ama bence gayet de başarılı e, bir video olduğunu düşünüyorum. Hepinizi buradan çok ama çok öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Sizleri